Herkese merhabalar, ben Herawler Wildrunner. Bugün Skyrim'de nasıl evlenir size bunu göstermeye çalışacağım. Eğer başınızı derde sokmak istiyorsanız, aman benim de bir hanımım olsun, e, geldiğim zaman böyle abuk subuk benimle konuşsun falan diye istiyorsanız, e, nasıl evlenir bunu göstermeye çalışacağım size. Şimdi e, ilk olarak haritadaki eğer ikonları açtıysanız ikonlar üzerinden tıklayarak gidebilirsiniz. Açmadıysanız gitmemiz gereken yer Vadikent. Vadikent'in ikonuna tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar e, evlendirme işlemi Skyrim'de Arkay rahipleri tarafından yapılıyor ve bunun için e, bizim bir madalyona ihtiyacımız var. İlk önce gidip bu madalyonu e, temin edeceğiz. Bu arada tamamıyla düğün için giyindim gördüğünüz gibi. Bir kuzeyli olarak imparatoru öldürdükten sonra üzerinden aldığım kıyafetle birlikte <laughs> çok şık bir şekilde takılıyorum ortalarda.
Wait, I know you.
Beni tanımış olabilirsin ama şu an bununla bir alakamız yok, evet. <laughs> Bunlar hep işlediğim suçlardan dolayı, hep bunlardan dolayı. Ee, burası kale, burası değil pardon, çok pardon. İlk önce hemen yeri bulalım sizinle. Karafunda Malikanesi değil. Burası ya. Başta da baktım ben buraya da karıştırdım yerini. Mara Tapınağı'na geldik. Şimdi burada
Yes?
sen değilsin.
All right then.
Hemen rahibimizi bulacağız. Hemen bakalım şuralara da. Aşağıda inmek için bir yer var. Daha henüz bakmadım. Bakacağım ama. Şu olabilir.
Blessings of Mara upon you.
Evet. Ee, tapınakta evlenme töreni yapabilir miyim?
Yes, you are ready, of course.
Evet, hazır olduysan tabii. Skyrim'de evliliğin nasıl yürüdüğü hakkında fikrim var mı?
Are you familiar with how marriage works in Skyrim?
Hayır, aslında yok diyorum.
Typically, love in Skyrim is as earnest as the people who live here.
Skyrim'de aşk burada yaşayan insanlar gibi ciddidir. Hayat zor ve kısa. Bu yüzden uzun flörtlere yer yok.
Life is hard. A person who is looking for a spouse simply wears an amulet of Mara about their neck.
Sevgili arayanlar boyunlarına Mara'nın madalyonunu takarlar. Böylece müsait olduklarını gösterirler.
When another person shows interest and the two agree to be together, one of them comes to the temple and we arrange a ceremony.
Dibella ile karıştırdım ben. Başka bir kişi ilgi gösterdiği zaman ikisi birlikte olmayı kabul edince birisi bu tapınağa gelir bir tören, tören düzenleriz diyor. Hemen Mara madalyonumuzu satın alalım.
Here you are. Good luck. Mara bless you. May you return to her beloved.
Hiç bağış falan yapmayacağım. Eşyalar, giysiler bölümünde Mara madalyonumuzu takalım. Gözüküyor mu bilmiyorum şu an. Gözükmüyor. Bakalım. Ysolda ile evlenmek istemiyorum. Onunla zaten daha önce evlendim. Lady ile de evlendim. Ee, yani kimseyi bulamazsam Ysolda ile evlenirim ya en kötü. <laughs> Aklıma kimse gelmedi çünkü.
Divine smile on you, friend.
Cause trouble in Whiterun and I'll haul you into the Dragon's Reach
Bununla
Is that an amulet of Mara?
myself.
gördüğünüz gibi.
I'm surprised someone like you isn't spoken for. Well, yes, why wouldn't I be?
Sen benden hoşlanıyor musun?
Are you...
Evet evet hoşlanıyorum.
It's settled then.
Allah'ım nasıl bir
Brief as life can be in Skyrim, at least we'll have each other.
nasıl bir açlıktır bu böyle. Sen benden hoşlanıyor mu? Tamam hadi o zaman evlenelim. Şimdi şunları kaldırayım. Tekrar düğün için ee, Vadikent'e görüşmeye gidiyoruz. Hemen rahibimizi tekrardan bulacağız.
Wait, I know you.
Tanıdığını biliyorum.
The only mistake was you showing your face. I can make all your problems done.
Tamam, şimdi benim burada düğünüm olacak. Sen çok ortalıklarda şey yapma.
Now, move along before you get me in trouble.
Rica ediyorum. Arkadaşlar bu arada bu hatun yollu, bilginiz olsun.
If you're looking for a handout, you'll want to speak with my husband. If you're looking for company, I suppose I can help you with.
Oh, it's you.
Bu da öyle.
Come to extort more from me?
You want to talk to me?
I don't know why.
Misafirhanede millete taş falan dağıtıyor. Tamam, tapınağa hemen geri geldikten sonra giriyoruz içeri, diyoruz ki ben bununla evleneceğim. Hop gel buraya.
How may I help you? You wish to be married?
Evlenmek mi istiyorsun? Zor zamanlarda olsak bile aşkın filizlendiğini görmek güzel.
It's good to see love blossoming even during these. Your wedding will be held tomorrow, from dawn until dusk.
Düğün töreni yarın düzenlenecek. Şafaktan alacakaranlığa kadar.
Don't be late.
Geç kalma, kendi düğününü kaçırmak istemezsin.
You don't want to miss your own wedding.
Hadi şimdi sana bir de bağış da verelim biraz.
Of course. Right now, the best you can provide is... Thank you. I can promise you that this will be put to good use.
Aferin. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Hemen şöyle köşeye gidiyorum. T'ye basıyorum. yirmi dört saat seçiyorum. Bu yirmi dört saatlik süreyle sizle muhabbet ediyorum. Ee, hemen onaylayalım bunu da. Ne oluyor ya? Heh, tamam, zamanı geçiriyormuş, okey. Ee, Ysolda, yani daha önce ben çok evlendim onunla. Ha bu arada e, eşinizi öldürmeden ayrılabiliyorsunuz. <laughs> İnternette onun kodu var. E, bilginiz olsun. Ysolda olmasın ama bunun adı ya. Bunun adı ne olsun? Başka bir ismi olsun. Çok böyle işveli bir anda böyle okey dedi falan. Bilmiyorum. Şüphelendim de şimdi. Neyse neyse bir şey demiyorum.
May you return to her benevolent peace.
Ee, bak Lady'ye geldi. İşte bunlar bizim arkadaşlarımız. Ee, bunlar bize görevi hala devam eden kişiler geliyor genelde yanımıza. Senin adın Nazlı olsun ya.
Ah, here's the proud groom now.
Evet evet, Nazlı olsun.
Let's begin the ceremony. It was Mara that first gave birth to all of creation and pledged to watch over us as her children.
İlk olarak bütün yaratıklara hayat veren Mara'ydı ve bizi çocuklarımız, çocuklarıymış gibi kollayacağını söz verdi.
It is from her love of us we first learned to love one another.
Biz birisini sevmeyi ilk olarak onun bize duyduğu sevgiden öğrendik. Bu sevgiden yalnız yaşayan bir hayatın aslında yaşanmamış olduğunu öğrendik.
It is from this love that we learned that life lived alone is no life at all. We gather here today under Mara's loving gaze to bear witness to the union of two souls in eternal companionship.
Bugün burada iki ruhun sonsuza kadar sürecek birlikteliğinin başlangıcına tanık olmak için Mara'nın gözetiminde toplanmış bulunuyoruz.
May they journey forth together in this life and in the next, in prosperity and poverty, and in joy and hardship.
Yolculuğunuz bu hayatta ve sonrakinde, zenginlikte ve fakirlikte, mutlulukta ve sıkıntıda devam etsin.
Do you agree to be bound together in love, now and forever?
Birbirinize bağlı olmayı kabul ediyor musunuz? Aşkla, şimdi ve sonsuza kadar.
I do. Now and forever.
Ediyorum, şimdi ve sonsuza dek dedi.
Do you agree to be bound together in love, under the authority of Mara, the divine of love?
Biz de hemen evet diyelim. Aşk tanrıçası Mara'nın yetkisiyle bu çifti evli ilan ediyorum.
I present the two of you with these matching rings, blessed by
Falan filan fıstık. Şimdi arkadaşlar burada
Congratulations on your wedding.
Mara's divine grace.
çok önemli bir uyarı veriyorum.
We're married.
Heh, bunu bir durduralım.
May they protect
I guess we'll We'll need to decide where we live now, won't we?
Ee, eğer bu hatunu burada e, bırakırsanız ve bu buradan çıkarsa Whiterun'a kadar yürüyerek gidiyor manyak.
You can always stay with me.
Günlerce bulamayacaksınız bu hatunu. O yüzden hemen buradayken durdurun. Ee, Vadi Kent'te bir evim var diyelim.
Our new home. I'll see you there.
Buradaki eve gitsin. Hatta hemen şöyle bir saatte çekelim. Ee, dediğim gibi yolda başına bir şey gelebilir, ölebilir falan. Hani evlendikten <laughs> sonra bir anda karınızı kaybedebilirsiniz.
Come on.
Ee, bilginiz olsun. Bu hatayı yapmamanız adına durdurun ve yakındaki bir eve yönlendirin. Ha, tabii sonra evi değiştirebilirsiniz. Ee, farklı eve yönlendirme şansınız her zaman var. Ee, ben de hatta bir kontrol edeyim bakalım eve gitmiş mi?
Want me to stay alive? Why take a chance?
Did you get that purchase agreement to Markarth?
Koş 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 koş. Vadi Kent'teki ev bu arada sevdiklerimin, yani evlerimin arasında en çok sevdiklerimden biri. Bahçesi falan var böyle. Tavuklarım falan var çünkü. Hoşuma gidiyor burası baya. Girelim bakalım. Ysolda? Ysolda? Evet, gördüğünüz gibi eve gelmiş.
It's a wonderful house, my love. If you don't mind, I'm going to start. Hello, my love. Back from some adventure, I bet.
Gördüğünüz gibi üzerine tıkladığımız zaman kendisiyle, eee, eğer kendisi bir satıcıysa gördüğünüz gibi ürünler satın alabiliyorsunuz.
Some may call this junk. Me, I call them treasures.
Yani sürekli sizi evde bekliyor. Başka bir eve yönlendirebilirsiniz. Eee, bunun dışında kendisinden yemek pişirmesini isteyebilirsiniz ve yirmi dört saatte bir yanına geldiğiniz zaman size, eee, belli miktarda bir, e, meblağ verecektir, para verecektir.
Goodbye, my love. Yes, my love?
Dükkandan kazandığım para adı altında.
What do you need?
Arkadaşlar ben bu rehberi izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube'da muhtemelen vardır ama Skyrim ile alakalı birden fazla video yükleyeceğim için bunun da içinde olmasını istedim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, oyunla kalın, Skyrim'le kalın. Hepiniz hoşça kalın.